Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün OSM'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, burada biliyorsunuzdur, bugün Beşiktaş'ın maçı var. Ben de Beşiktaşlı, büyük bir Beşiktaşlı olduğum için <coughs> bir de hastayım. Hasta olduğum halde video çekiyorum yani. Evet, ben de spor maçımız var. 6 saat sonra imzaladı. İmzaladı ne? İmzaladı. Abi şey geldi. Arkadaşlar. Kadrom böyle. Yani şeyi çıkarttım. Amert'in benim sarı kart yok. Oysa içinde sarı kart var. Bugün tam yapacağım bunları. Görkem yerini değiştirmişler. Chamberlain yerinde kim var? Orada Chamberlain vardı. Evet. İşte böyle kadro. Cenk ama Cenk'ini hemen değiştirelim. Semih'i koyalım. Lan Kerem ne alaka? Arkadaşlar, Beşiktaş'a Kerem Aktürkoğlu geldi. Beşiktaş'a Kerem Aktürkoğlu geldi. Evet. Çok saçma bir şey. Lan Kerem ne alaka? Lan Kerem ne alaka? Arkadaşlar, oyun bozuldu. Lan söylüyorum da Kerem Aktürkoğlu ne alaka? Ya neden teklifler? Uçanı vermişim lan ben. Lan! Uçanı kim verdi? Arkadaşlar, kim bana transfer yaptıysa onun anasını. Hala Güler alalım lan. Güler daha iyidir. Arda Güler. Evet. Ama 4 milyon olması o sırada 2 milyon lira olmuş. Şimdi telefonu kıracağım arkadaşlar ya. Taktiklere bakalım. Evet. Durun, ben 2 dakikaya geliyorum arkadaşlar. Geldim, merak etmeyin, geldim. 2 dakika bir yere gittim. Uzmanlara bakalım, buraya hiç girmedik. Oyuncu seçelim. Tabii ki de Kılıçsoy arkadaşlar. Kılıçsoy. Oyuncu seçelim. Bir tane daha. O zaman bu sefer de Kerem'imiz yok. Kerem seçmeyelim. Cenk Tosun'u Cenk Tosun'u seçerim de Cenk Tosun'u oynatmıyorum aslında ben. Doğru. O zaman Günok'u seçerim. Pardon, Günok oyuncu değil lan. O zaman bu sefer Kerem'i koyalım ya. Kerem. <coughs> Penaltımı artık Kılıçsoy kullanıyorum. Kaptanım Kerem. Lan kaptanmış bu. Lan hemen Kılıçsoy. Kılıçsoy kaptan. <coughs> Serbest vuruş oyuncu kim olsun ya? Chamberlain mi olsa? Yok yok. Bulut olsun arkadaşlar. İyi iyi yapar. Korneri de Kerem yapsın ya. Kerem hiç girmedi. Evet. Güzel ya. Böyle güzelmiş ama. Kaptanım Kılıçsoy. Penaltılar Kılıçsoy olmasın ya da penaltı. Penaltı Kerem'in olsun. Kerem'in penaltıları iyi olmuyor ama bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Çıkalım şu yerden. Nereye gidelim? Antrenmana gidelim. <coughs> Seçelim artık lan. Arkadaşlar durun. Kerem geçebilen var mı lan? Raşit'se geçmiş. Raşit'se geçebilen yok. Raşit'se. Raşit'se bir tane daha seçelim. Gedson. Bir tane daha. Bu sefer de Kerem'i seçelim. Ama Kerem yok. İrfan olsun o zaman. Raşit'se yerine de Kerem koyacağım mı? Olmuyor. Kaleci antrenörü. Kaleci antrenörü. Lan. Heh. Lan. Kaleci. Heh. Tabii ki de yok. Yok, maça başlıyor. Tamam o zaman. Yok, Destanoğlu değil, Destanoğlu değil, Destanoğlu değil. Destanoğlu değil. Ya. Hücum antrenörünü niye ben Raşit seçtim ki? Ben geride kaldım. <coughs> Şurada bir şey varmış. Skor. Bu ne lan? Vodafone Park. Aa, benim param yetiyor lan. Arkadaşlar Vodafone Park'tı galiba. Beşiktaş'ın şeyi Vodafone Park ya. Ya ben ne yapıyorum? Ben ne yaptığımdan hiç şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Bunu seçelim böyle. Ajax var lan orada. Onu seçelim bir de oksun. Çıkmıyor, evet. Saat bakalım. Saat ne var? Evet, Pendik Spor'la var. <coughs> Niye? Burası değiştirmem lazım. Antrenmana gidelim o zaman, antrenman. Zaten antrenman demişiz. <coughs> Bedavada ne var be? Bedavada var. Teknike bak. <coughs> Evet arkadaşlar. Böyleymiş ya. Buradan hemen çıkalım. Bir de teklif bedava diyorlar. Buradan hızlıca çıkalım arkadaşlar. Lan. Lan bir yere girdik. Arkadaşlar burada dostluk maçlarım sıfırlandı bir tane maç yaptığım için. Tek maçımı Galatasaray yaptım. Maç detaylarını göstereyim size. 20. Dakikada Cenk Tosun'la gol attım. Asistimi Bingöl yaptı. Sonra 33'te Galatasaray'dan Ayhan attı. Asisti Demirbay yaptı. İkinci golümü de Svensson asiste Kole yaptı. Sonra da 83'te Ekman da değiştirdik. Oliveira girmiş. <coughs> Uysal çıkmış, Kole değilmiş. O zaman nasıl asist Kole yaptı lan? Pardon, çıkmış Kole. Ve Oliveira çıkmış, Akmen girmiş. <coughs> Evet arkadaşlar. Şimdi yetenek avcısı da be. Pozisyonlar forvetten olsun. SF olsun. 100 dünya yıldızım olsun bende. Yaşlarımız en fazla bir genç olalım ya, 20. 20 abi, genç olmamız lazım. İyi olur o zaman. Millet tabii ki de milli. Türkiye. Türkiye yok. Türkiye yok. Lan. Lan niye Tunus'u gördüğümüzde Türkiye'yi görüyoruz ya? Çok saçma. Lig. Süper Lig. Süper Ligi. Bir de Süper Lig yok. O zaman Türkiye 2. Ligi.
16 saati başlattık. Evet. Pozisyon forvet, kişisel pozisyon SF, yetenek 100 artı dünya yıldızı, yaş 20, uyruk Türkiye, Lig Türkiye 2. Ligi. 15 saat sonra sizinle tekrar buluşacağız. Evet. Şimdi bir isteği basalım ve çıkalım şuradan 2 dakika. Aa, durun ya. Bizim antrenimizde 7 saat var. <coughs> Lan! Lan yerler değişmiş. Arkadaşlar önceki videoda ben kaçıncı sıradaydım? 4. Ben şimdi 7'ye düşmüşüm lan. En azından Fener 11. Trabzon kaçıncı? Lan Trabzon. Lan ben Trabzon'u yendim. <coughs> Evet. Biz 4 puanız. 0 puan, 0 puan, 0 puan. Ya benim hesabım fazla yendim 0 1-0. Nasıl oldu ya? Evet arkadaşlar, kadro değerimiz kaçmış? 116 milyon TL verene kadrom veririm. 116 milyon TL verene kadromu veririm. Evet. Duydunuz. Ben ikinciyim lan. Oha. Nasıl? 116 milyon. Geçebilir miyim Abubakar'la? Abubakar'la 127'yi geçebilir miyim lan? 127'yi geçebilir miyim Abubakar ya? Lan Kerem'i kim buraya koydu? Kerem'i çıkartmayı unuttuk. Lan geç sonunda kap. Delireceğim ya. Kimi koymalıyım şimdi? Bulut olmuyor oğlum ya. <coughs> Ya ne yapacağız? Aa, uçan. Uçan. Uçan çok teşekkürler. Abubakar koysak bile. Abubakar koydum. Birinci oldum mu? Birinci miyim? Şimdi nereden olduğumuzu unuttum lan. Nereden girmiştik? Nereden girmiştik oraya? Heh. 116 milyon hala. <coughs> 116 milyonu geçebilen var mı ya?
Fener'e geçebilirsek çok iyi olacak da sonuncu sıraya bakalım. Sivasspor, evet. Evet. Benim karşılaşacağım takım 14. sırada, gol krallığı. Oho, benimkiler. Benimkiler nerede oğlum? Aa, Onur Bulut. 15. sıradayız. Evet. Tek bir oyuncumuz var lan. Onda bir gol. Lan. Kadroya gir. Gol. Herkesin şu an golüne bakıyorum. Harbiden Onur Bulut. Harbiden Onur Bulut. Bir golü var. Harbiden Onur Bulut. Helal lan. Bu şu an bir maçı çıkmış. Aga be. Ağlama lan. <coughs> Lan. Arkadaşlar alın. Gördünüz mü lan? Gördüyseniz var ya. Evet. Onlar. Kaptan. Lan. Lan. Lan benim kaptanım Semih'ti. Ya Abubakar'ı koymamam lazım yani. Penaltılar da uçan oldu. Amına koyayım. Ya penaltılar uçan oldu. Oho, bu da Onur Bulut oldu. Bu da uçan oldu. Korneri o zaman Abubakar'a verelim. Abi benim acil kadroya gitmem lazım. Semih'i koymalıyım kadro. Tamam. Semih. Nasıl yani sadece. Oh. Ay. Bakalım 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 bakalım. Tamam oldu. Burada Semih oldu. O zaman burayı kim kullansın? Kılıçsoy. Yok, Kılıçsoy olmasın ya. Chamberlain. Tamam, Chamberlain. Tamam ya. Bu. Evet. Arkadaşlar videomuz buraya kadar, like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşürüz ve bay bay.